Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz ama silah satın alabiliyorum. Evet, bir köyün orada doğmuşum ve iki tane karakter var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi birisi silah, birisi modifiyeci. Yani şöyle gördüğünüz gibi susturucu falan var. Bir dakika. Bomba falan da varmış ya, onu bilmiyordum. Şimdi oha, karambit var. Güzel. Ama benim gerçekten de bayağı bir şeye ihtiyacım var. Madene ihtiyacım var. Gördüğünüz gibi altın mer mermiler falan satılıyor. Silahlar falan. O zaman odun kırarak başlayalım. Odun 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 odun. Odun nerede var? Hemen şuradan kırayım. Vallahi hiç o taraflara gidemeyeceğim. Hemen şuradan kırayım. Tamam, on tane oldu. Hemen kendime bir çalışma masası yapayım. Bir dakika, kapat şunu. Şöyle çubuk da yapayım. Hemen şunu koy. Ne yapacaktım? Kazma yapacaktım. Şöyle bir tane kazma yapayım. Hemen şuradan üç tane taş kırayım. Hemen taş kazma yapacağım. Şöyle hızlıca taş kazma yapayım. Tamam, daha hızlı kazabileyim diye. Bence bu kadar yeter. Şimdi kendime ne olur ne olmaz diye kılıç yapacağım da çubuk yok. Şöyle biraz çubuk yapayım işte. Hı. Tamam, şöyle bir tane kılıç yapayım kendime. Tamam, hemen şöyle de bir tane balta yapayım, ne olur ne olmaz. Tamam. Gelmişken demir golemi de öldüreyim. Ama ilk önce sizi öldüreyim. Şurada bir tane sandık var. Sandıkta güzel yiyecek çıktı. Yatağı da alayım. Şurada saman gördüm, oraya gidiyorum. Bakalım şurada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Bunları da öldüreyim. Tamam. Oğlum bayağı bir saman, saman varmış ya. Harbiden ben bu kadar saman çıkacağını zannetmiyordum. Hemen çevireyim. Oha, bayağı bir oldu lan. Bir altmış dört tane çıktı. Şöyle. on bir tane daha çıktı. Güzel. Bayağı bir yemek çıktı lan. Bunlar bana videonun sonuna kadar yeter. Tamam, yemek sıkıntısı geçti. Geçti de demir golem yok. Oğlum bu kaçıncı saman lan? Bu, bu sefer bunları toplamayacağım. Demir golem buradaymış lan. Tamam, şu tahtayı alayım da. Şuradan atla. Biraz da toprak kırayım. Güzel. Buradan buradan indiririm bunu. Üç tane mi verdin gerçekten ya? Neyse. O zaman ben artık madene gideyim. Gerçekten de madende bayağı bir işim var. Bari dört tane verseydin de oradaki karambiti alsaydım ya. Evet, burada böyle bir mağara buldum. Da nasıl ineceğim? Şuradan suya atlayayım en iyisi. Tamam, iniş buldum. Şimdi demir arıyorum. Demir demir demir. Ha, şurada bir sürü demir var. Kazıyım. Arkadaşlar benim gerçekten bayağı bir demir toplamam lazım. O yüzden buraları hızlandırabilirim.
Evet arkadaşlar, bayağıdır mağaradayım. Yani vallahi böyle bir şey yok. Gördüğünüz gibi bu kadar altın topladım. Bu kadar demir topladım. altmış dört bir de otuz üç. on sekiz tane de elmas topladım. Bence de artık bu kadar yeter. Biraz daha toplayayım ya. Neyse gerek yok, artık çıkayım. Yukarıya kaza kaza çıkarım. Güzel, yukarı çıkarken de elmas buldum. Tamam, yeter. Güzel. Bayağı bir demir topladım. Şimdi demirleri çevirmekte sıra. Al bunu. Hatta bir tane daha yapayım. Çalışma masam burada. Bir tane daha şey yapayım. Şöyle. Bunu da nereye koyayım? Şuraya koyayım. Bunu da hangi, şunu koyayım. Sıra bunları beklemekte. Hatta ben bunları beklemeyeyim. Gideyim obsidyen kırayım. Aynen. Çünkü Nether'a falan gideceğim. Hemen şuradan su alayım. Tamam. Evet, kırık portal buldum. Ve elmastan şeyim yok. Aynen. Kazmam yok. Kendime hemen bir tane çalışma masası. Mağaradan da su aldım. Ee, kendime kazma yapacaktım. Doğru. Elmastan kazma yapayım. Gelmişken buradaki obsidyenleri toplayayım. Bakalım sandıkta ne var? Sandıkta da obsidyen var. Güzel. Hatta şunları da alayım. Buna gerek yok. Bunu alayım. Demirleri de ne olur ne olmaz alayım. İhtiyacım yok ama alayım. Şu altını da alayım. Tam lav değilmiş. Ve şurada ben tapınak gördüm. Aynen. Tapınağın olduğu yere gideyim. Ve evet, girdim. Ba- bir şey var mı? Heh.
Buradan atlamayacağım. O yüzden kaza kaza gideceğim. Şöyle. Tamam, bakalım ne çıkıyor. Elma çıktı, güzel. Şu kumları da bırakayım. Şu altını da çevireyim. Tamam. Başka bir şey var mı? Bir tane de büyülü elma buldum. Bu neymiş? Diken, gerek yok. Evet, burada ne varmış? Burada da obsidyenler alayım. Ne olur ne olmaz. Hatta ben şunları alayım. Şunu da alayım. Buradan çıkmak için kullanayım. Aynen. Evet ve bakalım olmuş mu? Bu ne lan? Oğlum niye bu kadar yavaş? Vallahi hiçbir şey anlamadım ama. Neyse, bekleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Ve akşam oluyor. Evet, süper. Ben de o sırada portalı yapayım. Şöyle. Kenarlarda bunlardan. Güzel. Tamam. Lan düştüm. Oğlum bu ne biçim bir portal oldu lan? Neyse, portal portaldır. Yakayım. Tamam. Kapkara portal oldu ya. Ama ilk önce ekipman falan alacağım. Hatta direkt şundan, şundan alayım acaba karambit. Direkt bir tane alayım, boş ver. Bakalım karambit nasılmış. Of, çok iyi ya. Şöyle arkadaşlar. Pek bir şey gözükmüyor da böyle bu açıdan gerçekten çok iyi sallıyor. Şimdi acaba hangi silah alsam, bak şunu beğeniyorum. Şundan alayım bir alırım bir tane. Hatta alabiliyorum da. İlk önce bir envanteri boşaltayım. Mesela benim artık taş eşyalara ihtiyacım yok. Aynen. Şunları atayım. Elma dursun, yerim. Ee, başka atabileceğim. Şunlar nasıl çeviriyorum lan? Şöyle yok. Neyse bunları da atayım, boş ver ya. Aynen. Su dursun, ne olur ne olmaz. Son bir tane çubuğu atayım. O gerek yok. Bakalım elmasa bir şey alınıyor mu? Elmasa minigun alınıyor. Ya minigun önemli değil ya, aynen. Ben elmasıma zırh yapayım en iyisi. Aynen. Elmasıma bir pantolon yapayım. Bir de şöyle bir, tamamdır. İlk önce bir korumamızı sağlayalım. Ondan sonra demire bir kask. Bir de pantolon. Aynen. Süper. Şu an o tam. Şimdi hangi silahtan alsam, şundan almayı düşünüyordum. Aynen, bir tane aldım. yirmi dokuz tane. Başka bir de mermisinden alayım. Şu aşağıdakiler mermisi arkadaşlar. Bunun bu mermisi. Bunun bu, bu mermisi. Bundan alayım. Hatta böyle altmış tane olsun ya, aynen. Şimdi bakalım silahımız nasıl. Güzel. Tamam. Boş harcamayalım mermisini. Hatta biraz mermi takayım. Tamam. Karambitimizi de elimize alalım. Şöyle süper. Şöyle şundaki, şundakileri de alayım. Başka aynen. Demir bitti bundakiler. Bundakiler hala var. O zaman bir tane de nişancı alayım. Nişancı tüfeği alayım. Tamam.
Bunun mermisi de altı olmuyor. İyi, altı mermisi varmış, güzel. Şöyle güzel, tamam. O zaman bunda altınları pişireyim. Aynen. Buraya da kömürleri koy, tamam. Başka alabileceğim bir silah var mı? Onun, onun için bakıyorum. Başka alabileceğim bir silah. Tabanca var işte. Aslında hepsinden alabiliyorum da. Ama çok nadiren kullanırım. Yok ya, başka bir şey almayayım. E, şu şeyden bir şeyler alayım. Mesela susturucu alsam. Şunları alsam. Olur mu? Çok çok merak ediyorum. Bir tane denemelik aldım. Susturucu oluyor mu? Ana bu bunu olmuyormuş ya, boşuna aldım. Neyse, sıkıntı yok. Zaten bir sürü demirim var. Şunları da al. Hatta ben biraz daha bir şey almayı düşünüyorum. Hangisini alsam? Şundan, şundan alayım mesela. Bakalım. Bir dakika dur. Şundan hemen. Heh. Tamam. otuz tane alabiliyormuşum. Aldım. Bakalım buna susturucu takabiliyor muyum? Evet. Buna susturucu takabiliyorum. Güzel. Tamam. Başka bir şey var mı alacağım? Aynen, bu kadar yeter ya. Şu mermileri de yukarıya koyayım. Ben bir de şunun mermisinden almadım değil mi? Şunun mermisinden al. Tamam. Çakmağın olduğu yere de karambiti koyayım. Karambit kaç saldırı hasarı var? sekiz saldırı hasarı. Güzel. Az değilmiş. Şöyle. O zaman bir tane de şu dürbünden alayım. Keskin nişancı dürbünü. Başka bir de şundan alayım. Tamam, yeter. Çünkü piglinlere de şey gerekiyor. Altın gerekiyor. O zaman bu kadar yeter. Başka bir şey kaldı mı? Kömürleri alayım. Tamam. Ha, biraz da envanteri boşaltayım. Şöyle. Bir tane elmasa artık ihtiyacım yok. Bu keskin nişancıyı end, end için aldım arkadaşlar. Bu uzaktan uzaktan o yuvarlak şeyleri vururum diye. O zaman gidiyorum. İşim bitti artık. Evet, gerçekten yani çok. Ve oğlum fortress var lan dibimde. Süper. De nasıl ineceğim işte. Arkadaşlar ben en iyisi gideyim. Bir biraz blok toplayayım. Zaten fort-, fortress şurada. Biraz toprak toplayayım. Şu elması alayım ben. Gideyim bir tane kürek yapayım. Bir dakika, çubuk gerekiyor bana. Bir tane kürek yapayım. Bu kürekle de biraz toprak toplayayım. Biraz daha toplayayım. Bence bu kadar yeter ya, aynen. Şunları da alayım da tamam. O zaman, o zaman gidiyorum tekrardan. Evet, şu altmış dörtlüyü alayım. Neymiş lan bu? Bakalım düştü mü? Düşmedi. Tamam, sıkıntı yok. Çıkar çıkmaz tarayacağım onları. Evet. Lan mermi bitti, dur. Sıkmayın lan. Mermiyi değiştireyim. Tamam.
Evet bakalım. Güzel. Tamam. Başka bir şey yok herhalde. Başka bir sandık var mı onu arayayım. Aa, burada da bir tane sandık var. İki tane elmas var. Elmasa ihtiyacım yok ya. Ya da alayım. E, gerek yok. Biraz yemek yiyeyim. Dur. Tamam. Yani bir sen eksiktin. Tamam. Tamam, bayağı bir piglin. Ne oluyor lan? İskeletler de belaydı ya. Neyse. Oğlum bak, içinizden birisi en Ender Pearl versin hadi. Güveniyorum size hadi. Oha, sekiz tane vermişler bile lan, güzel. Gelin atlayın şuraya. Hadi verirsin hadi. Alayım da. Tamam. Çok gereksiz eşya veriyorlar ya. O zaman gel, gelmişken biraz da şey altından toplayayım. Şu küçük küçük altınlar oluyor ya, şunlardan. Biraz bunlardan toplayayım. Bir şey. Aa. on bir tane verdiler. Tamam, sıkıntı yok. Güzel. Şu tarafta bir sürü altın parçası var. Oraya gideyim. Aa, şurada da varmış lan altın, altın parçası.
Arkadaşlar gerçekten de bayağı bir altın parçası topladım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi tamam şimdi. Şunların hepsini şöyle bir koysam altmış dörtlük çıkar mı? Ve çıktı. Tamam süper. Lan yanlışlıkla ateş ettim. Neyse hatta kırk, kırktan arttı bile lan. Buradan da bir dört tane çıktı. Tamam. Şunları da atayım. Geri aldım bir dakika, şuraya doğru atayım. Tamam. Hadi. Verirsiniz hadi. Bir üç dört tane daha verseniz yeter. Bakayım. Çıktı mı la? Dur bir ineyim. on beş yeter de artar bile. Yeter de artar bile. Hadi ben kaçar. Bir dakika hadi şöyle kaçıyorum ben. Son olarak envanteri düzelteyim. Baş, şunları atayım, şunu atayım. Kazmayı atayım, gerek yok. Başka yok. Buna da gerek yok. Vallahi hiç uğra- uğraşmayacağım. Kendi portalımı kendim yapacağım. Umarım yeter. Vallahi bence yeter. Bence yetti. Aynen. Çakmak şurada. Şunu, şunu şöyle al. Tamam. Hadi ben gidiyorum. Tamam gelmişken şuradan da şöyle. Tamam. Bence yeter bu kadar. Şimdi ben silahlarımın mermisi bittiydi. Şundan alayım. Bir tane daha alayım. altmış. Bir tane de ne olur ne olmaz şundan alayım. Ama bu ikisi birbirine geçmiyor. Aynen. Biraz da şu, şundan alayım. Tamam. O zaman hazırsanız gideyim. Şu taraftan gidilecekmiş. Tamam. Sıkıntı yok. Bakalım buradan nereye? Oraya mı lan? Gerçekten suyun altında mı ya? Neyse yapacak bir şey yok. Mecburen kazacağım. Çek var bende. Kır. Kır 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 çabuk kır. Hemen şurayı şöyle kapatayım. Tamam. Tamam. Şimdi kazayım. Daha bak. Tamam. Şu taraftan kazayım. Ve geldik. Bir de tam portalın olduğu yere düşüyormuşum. Geldiğim kapıları kırıyorum ki bir daha gelmeyeyim diye.
Ve evet. Bakalım başka gidebileceğim yer. Burası kitaplık yer. Burayı da kırayım. Oh be, sonunda buldum. Tamam. Şimdi toprak kalsın. Toprak kalsın aynen. Bunu atayım. Başka şu kapıyı atayım. Silahları şuraya alayım. Aynen. Başka bir şey. Şu obsidiyeni atayım. Bunu atayım. Şimdi bakalım. Umarım yeter. Yeter mi bilmiyorum ama inşallah yeter. Ve yetti aynen. O zaman şunu da atayım. Başka başka başka. Başka bir şey yok herhalde. Aynen. Bir de çakma atayım ya. Çakmağa da ihtiyacım yok. Su kovası dursun. O zaman giriyorum, girdim. Evet gerçekten. Şöyle yavaş yavaş. Tamam geldim. Bak yine bir şeyler attı ya. O zaman biri gitti. Diğeri gitti. Mermi yok. Şuradakini vurabilir miyim? Vurdum. Şuradakini. Suyu kullana kullana çıkayım. Ejderha da beni geri fırlattı ya. Neyse sıkıntı yok. Kovayı alayım. Tamam. Tamam, buradan hepsini rahatlıkla vururum. Bu da gitti. Mermi. Bayağı mermi var hala. Başka bak bir şey attı. Bir şey attı. Hepsini hallettim galiba. Şu kaldı. Bir de şu kaldı. O zaman suyu kullanarak tekrar ineyim. Aynen şunlar bitti. Şu bitti. Şu kaldı. Bir de şu kaldı. Şuraya da çıkayım o zaman. Şuradan vurabilir miyim lan? Çok merak ettim. Bir dakika. Aa, vurabiliyorum lan. İyi, öyle vururum o zaman. Şuradakini de hallettim. O zaman sıra bunda. Gel bakalım. Oha! Kaç saldırıyor la bu? kırk iki saldırı hasarı. Güzel. Biraz da taramalıları halledek. Şöyle. Vallahi bu aşağı inmeden ben bunu hallederim ha, söyleyeyim. Şunu da alayım. Sıra sende, gel. Bir dakika, mermi değiş. Gel bakalım. Son tek bir vuruşta öldüreceğim. Keskin nişancı tüfeğiyle vurayım. Ve aa, ölmedi lan. Hadi son darbeyi de bununla vurayım. Dur değiştireyim de mermisini. Ve bitti. Evet. Ne oldu lan? Yukarıya doğru uzun bir çizgi çıkıyor. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.